Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar sizlere yani kazanılabilecek bak en kötü ve en saçma şekilde altı yüz D L kazanabilen bir adamdan bahsedeceğim abi. Ve bunu Growtopia kendisi altı yüz D L'yi direkt verdi. Yani direkt oyunun, e, developerları, oyunun yöneticileri, oyunun moderatörleri bu altı yüz D L'yi bu adama yani verilebilecek en saçma şekilde teslim ettiler ve verdiler. Ve şu an ben o developerların abi inanamıyorum ya. Ya hangi kafayla verdiklerine inanamıyorum. Siz de yani gerçekten duyduğunuz zaman yani şu an gu-, şunu yapacaksın. Bak böyle geleceksin buraya, böyle basacaksın abi quit'e. Ama video çekeceğim, mecbur basmayacağız. Ama arkadaşlar bunu duyduğunuz zaman ciddi anlamda çok şaşıracaksınız. Haydi başlayalım. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Dog satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramıza burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Dog alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Dog veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventimiz belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Arkadaşlar bu videomuzda da tam tamına bir Diamond Dog çekiliş var. E, katılmak istiyorsanız kanalımıza abone olun, bu videoya like atın arkadaşlar. Ardından, e, en önemlisi bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Ve World Name ve Grow I D'nizi yazdığınız zaman katılıyorsunuz arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz veyahut bilmediğiniz üzere Growie Award diye bir şey var arkadaşlar ve bu Growie nelerde kullanılıyor ilk önce ondan bahsedeyim. Yani şu Of Legend olayı var ya arkadaşlar, mesela atıyorum Dede of Legend ve hiçbir zaman olmayacak belki <laughs> ama Dede of Legend yapmam için bana o Growie Award lazım ve o şu an arkadaşlar piyasası altı yüz ila yedi yüz D L arası, tamam mı? Bunu da yani o Growie Award'ı sadece alabilmeniz için sı-, yani kısaca özet geçmek istiyorum ki bilmeyenler tam anlasın diye. Bu Growie Award'ı sadece satın alabilmeniz için arkadaşlar gidip, e, bir animasyon yapmanız lazım veyahut yani oyun yöneticilerinin, oyun moderatörlerinin dikkatini çekebilecek oyunla ilgili animasyon olur, video olur. Atıyorum kek yaparsın Growtopia, atıyorum World Dog keki yaparsın, onu yan-, yayınlarsın falan. Her hafta bunu seçiyorlar arkadaşlar. En iyi bir şekilde, yani en iyi bir şekilde bu, e, oyun yöneticileri tarafından seçilen böyle animasyon olur, video olur. Bunların birincisini arkadaşlar bu Growie Award'ı veriyorlar ve yani sıfırdan altı yüz T L kasmış gibi bir şey oluyorsun ve hiçbir şey yapmıyorsun. Animasyon yapsan büyük bir emek falan, e, kek falan yapsan yine çok büyük bir emek, yani yaratıcılık gerektiren bir şey. At-, yani bunları mesela çok önemli. Ben bunlara eğer ki bu Growie Award'ı verirse mesela, yani abi adam uğraşmış deyip geçerim ama bu haftanın arkadaşlar Growie Award'ını satın yani ge-, almış kişi oyun yöneticileri tarafından o seçilmiş video arkadaşlar gerçekten hayatımda izlediğim en kötü ve en saçma video. Yani bu adam yani gözü kapalı bir şekilde altı yüz D L satın almış, bedava bir şekilde vermiş. Ben bunun altında bir şey ararım abi. Bak şu an o videonun kendisini görüyorsunuz. Hatta onu bir izleyin gelin, ben bir biraz sakinleşeyim.
Yani gördüğünüz üzere abi adam sadece ne yapmış? Ee, böyle oyunda atıyorum Halloween'da ne eklenmiş? Yani bu adamın yaptığı şeyi ben size söyleyeyim arkadaşlar. O videonun mantığı. Atıyorum Halloween etkinliğinde ne giyersin falan, ikon ne yani, set ikonu falan filan. Adam gitmiş hood altına robe falan filan. P N G'lerde bile beyazlık gözüküyor arkadaşlar ve o kadar kalitesiz bir video. Yani size şunu söylemek istiyorum. Videonun sol üstünde Mobizen işareti var. Bak elim ayağım titriyor bak. Yani arkadaşlar hiç uğraşılmamış, sol üstte Mobizen, yani telefondan çektiğiniz zaman böyle bedava kullandığınız telefon ekran görüntüsü çeken bir video programı arkadaşlar. Adam hiçbir şekilde ne emek vermiş ne onu cracklemeye uğraşmış. Sol üstte gördüğünüz üzere o işaret gözüküyor ve bu arkadaş altı yüz D L'yi havadan aldı ve moderatörler bunu nasıl verdi? Bu videoda ne buldu? Yani videodaki şey sadece şu arkadaşlar. Gidiyor adam, atıyorum Halloween'da, e, event mesela Halloween etkinliğinde ne giyersin? Bilmem hood ve robe giyerim. Atıyorum şu, e, bunny, şu var ya tavşan etkinliği falan derler arkadaşlar. Tavşan etkinliğinde ne giyersin? Bilmem ne setini giyiyor. Tavşan setini falan giyip onun P N G'sini alıp fotoğrafını falan yapıştırmış. O şekilde bir video çekmeye çalışmış ve video demezsin buna. Slide yapmış adam. Yani bu video değil arkadaşlar. Resimleri yan yana getirmiş ve yan yana getirilmiş resimler ile adam altı yüz D L aldı. Bak tam tamına altı yüz D L ya. Yani benim anlamadığım olay, bunu nasıl seçtiler? Bak YouTube'a Growtopia animasyon yazın arkadaşlar. Animasyon işi ciddi anlamda çok ama çok yoran bir şey. Yani aşırı derecede yoruluyorsun. Ben, ben yapamadım şahsen. Yani yapan herkese çok saygım var. Ben denedim abi, hiçbir şekilde yapamadım. Aşırı derecede zor şeyler. Böyle önceden arkadaşlar bu Growie Award nasıl seçilirdi? Çok ama çok güzel böyle pankek yapanlar olurdu. Growtopia Diamond Dog veya Growtopia'nın ismi. Böyle değişik yani arkadaşlar, böyle kartondan bir şeyler yaparlardı. Tamamen emek gösterilen ve dikkat çeken, daha oyunda öyle bir şeyin yapılmadığı falan, bu tür şeyler. Bu arkadaşımız sadece slide yapmış. Bak çok samimi söylüyorum arkadaşlar. Videoyu da izlediniz. Yorumlarınızı ciddi anlamda bekliyorum. Harbi sinirlendim çünkü ben yani ben hiçbir şekilde katılmadım etmedim. Ve yorumlarını da şu an görüyorsunuz. Growtopia sayfası paylaşıyor arkadaşlar. Her hafta kimin paylaştığını ve nasıl pay- kazandığı hakkında. Yani nasıl kim kazanmış, nasıl kazanmış bunu gösteriyor. Hangi videoyla kazandığını falan. Ve Growtopia yani yorumları bir okusanız arkadaşlar benim ne demek istediğimi çok ama çok rahat bir şekilde anlayacaksınız. Çünkü bir altı yüz D L kazanmak bu kadar kolay olmamalı. Ve, e, moderatörler aslında bunu nasıl onayladılar, ben ondayım şu an. Ben onu düşünüyorum tamamen.
Ve şu an neden bu kadar tepkili olduğuma gelirsek arkadaşlar, şu an mesela ben çok animasyon yapan adam gördüm ve adamlar aylarını, haftalarını belki de veriyorlar. Ve sadece slash şekilde yapılan ve bu video ile Growie Award gibi çok ama çok zor kazanıldı, eskiden çok zor kazanılan bir şeydi. Yani bunu adam hiçbir emek göstermeden sadece slide bir set giyiyor mesela, hoodie artı Growtopia e, robe giyiyor mesela, ardından diyor ki Halloween Week'te bu giyilir, bu ikon bu olmalı falan filan diyerek adam bu şekilde bir bakıyorsun Growie Award alıyor, altı yüz D L alıyor. Yani o emek gösteren insanlara tamamen yazık. Her neyse, son olarak da arkadaşlar Growie Award'a katılacak olan videomuzu izleyeceksiniz. Haydi bakalım, bak bu videoyla arkadaşlar bana vermezlerse tamamen kavga çıkar kardeşim, kan çıkar. Merhaba arkadaşlar. Bugün traktör nedir, nasıl kullanılmalıdır, bunun hakkında bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Buradan bütün Ubisoft yetkililerine kalp gönderiyorum. Onları da zaten I B A N'larına gönderdim. Ee, her neyse kardeşim, oraya fazla pardon yanlış şeylere girdik. Arkadaşlar traktörde bir ağaç kırarken çok önemli şeyler var. Ee, onlardan biraz bahsedeyim. Öncelikle A tuşuna, yani gitme tuşuna iyi yükleneceksin. Böyle sağlam basacaksın bu hayatta. <laughs> Sağlam. Evet arkadaşlar, şimdi Ubisoft yetki ha, bu arada Ubisoft yetkililerini çok sevdiğimi söylemişim, söylemiştim. Evet, devam edelim. Şimdi buradan böyle bismillah çekiyoruz. Böyle arkadaşlar görüyorsunuz. Ve işte gördüğünüz üzere bütün dirtler artık sizin de, bu taktik ile zengin olabilirsiniz. Ve Growie Award'ımı da arkadaşlar D D G T dünyasına Ubisoft yetkililerinin bırakmasını rica ediyorum. Ez altı yüz D L arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Arkadaşlar benim videom o videodan daha iyi olduğunu düşünüyorum ve bunu sizden <laughs> rica ediyorum. Bunu bir tartışalım arkadaşlar. Yorum kısmında benim videom mu daha iyi yoksa Growie Award kazanan video mu daha iyi? Ondan biraz bahsedelim. Ee, yorum atarsanız sevinirim. Her neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Umarım beni izlediniz. Yani konuşamadım. Umarım beni izlerken zevk almışsınızdır. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.